Merhaba değerli Survivor severler. on bir Mart Survivor All Star'da haftanın ilk dokunulmazlık oyunu oynandı. Parkurdaki zorlu engelleri geçen ünlüler ve gönüllüler takımı yarışmacıları parkur sonundaki atış noktasındaki sembolleri doğru şekilde dizip rakibinden önce düşürüp sayıyı kazanmaları gerekiyordu. Dokunulmazlık oyunu kadınlar eşleşmesiyle başladı. Dokunulmazlık oyunu kadınlar mücadelesini ünlüler takımı kadınları sekiz üçlük skorla kazandı. Genel skor bir sıfır oldu. on bir Mart Survivor dokunulmazlık oyunu erkekler mücadelesini ise gönüllüler takımı erkekleri kazandı. Genel skor bir bir oldu ve oyun en iyiler mücadelesine kaldı. on bir Mart dokunulmazlık oyunu en iyiler mücadelesini gönüllüler takımı kazandı. Genel skor iki bir oldu ve on bir Mart dokunulmazlık oyunu gönüllüler takımının oldu arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.